Öncelikle bugün on dokuz Mayıs bayramınızı herkesin kutluyorum. Bu gecenin Kadir Gecesi'ne gelişini de çok büyük bir işaret olarak algılıyorum. Zira kurtuluşun başlangıcı olan bu gecede Kadir'le birleşmesi inşallah bu ayetlerin hakikatinin ortaya çıkacağını, yani kişisel hakikatlerin dışında memleket içinde bu ayetlerin netice vereceğini ve memleket Kadir Gecesi'ni bu gece geçireceğini, yani uyanış gecesinin, idrak gecesinin bu gece olacağını ve her türlü tehlikeden korunmanın bu gece insanlık aleminin, özellikle Müslüman ümmetin üzerine ineceğine inandığım için bu iki birleşmeyi hiç de tesadüfi saymayıp bu zor günlerin bir neticesi olarak görüyorum. Bu sene bütün mübarek gecelerin e, Kurtuluş Savaşı'na ait e, müjdelerle birleşmesini de gene Türkiye'm için bir kurtuluş vesilesi. Bu mikroptan ve kötü huylarımızdan, e, yanlışlarımızdan, e, teslimiyetten uzak kalmaktan bir kurtuluş vesilesi olarak düşünüyorum. E, mikroba da bir yerde teşekkür ediyorum. Acı çekenler ve vefat edenler müstesna. Çünkü bize idraki getirdi ki bu gece idrak gecesidir. Onun sayesinde elimizde bir güç ve kuvvet olmadığını idrak ettik. Şimdi bu gece neyi idrak ediyoruz? Senin de söylediğin gibi, sizin de söylediğiniz gibi biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik diyor. Yani bir mücadele sonucunda, bir sıkıntı, bir efor sarf ediş sonucunda insanın haddini, aczini, hiçliğini bilmesi gecesinde biz onu indirdik. Yani ne zaman ki insan bu mücadelesinde, savaşında en üst seviyede tevazuya erişir, hiçliğini idrak eder, yapanın yaptıranın yalnız Allah olduğunu bilirse, burası çok önemli. Allah onun kadrini biliyor. Ve o kadri bildiği için, kul da Allah'ın kadrini bilip ona şükrettiği için ne oluyor? Ee, Allah onun manasına, gönlüne Kur'an'ın hakikatini indiriyor. Yani kendi ilmini onun gönlüne indiriyor. Ve ne zuhur ediyor? Hamd. Her zaman söylüyoruz ya, İslam'ın son noktası hamd'dır. Burada Ebu Hanife Hazretleri'nin Bir hikayesini Mantıkut Tayır'da da anlattılar. Ben de çok severim, anlatmak istiyorum. E, Ebu Hanife Hazretlerine dükkanın yandı haberi geliyor. Elhamdülillah diyor. Biraz birkaç gün sonra ay yanlış söylemişiz, senin dükkanın değilmiş, başkasınınkiymiş deyince elhamdülillah diyor. Nasıl oluyor da ikisine de hamd ettiniz, hamd dikkat edin, hamd ettiniz deyince birinci de diyor e, dükkanımın yandığı anda içime sordum, bir üzüntün var mı? Üzülüyor musun malın gitti diye. Hiçbir üzüntü yoktu. E ben bunu yapamam. Allah bende olmalı ki, Allah benimle olmalı ki, Allah benden hamd halinde tecelli etmeli ki, çünkü hamd bana aittir diyor ayette Allah. Ben kötüye şükredebileyim. Birkaç gün sonra bu sefer yanmadığı haberi geldi. Gene içime döndüm. Gene sordum. Bir sevinç var mı diye. Hiçbir sevinç yoktu. Gene Allah hamd halinde bana yanaşmıştı. O zaman ben gene hamd ettim. İki hamd da Allah'ın benden tecellisidir. Benim gücümle yapılan bir şey değildir diyor. İşte bu hal Kadir Gecesi zuhur eder. Yani kul her şeye hamd eder. Her şeyi hamd etmenin Allah'ın ona bir lütfu olduğunu bilir. Allah onun tevazuuna, hizmetine, nefsiyle yaptığı mücadeleye den dolayı kulunun kadrini bilmiştir. Kul da Allah'ın kadrini idrak etmiştir. İşte o yüzden bu geceye gecelerin en yücesi olan Kadir Gecesi denir. Biz kulun kıymetini bilmeden Allah'ın kıymetini bilemeyiz. Onun için önce sebebe şükredeceğiz. Bize yapılan iyiliklerin kıymetini bileceğiz. Kula teşekkür edip müteşekkir olacağız. Onu Allah sebep kıldığı için. Ama verenin Allah olduğunu idrak edersek, yani kula teşekkür edip verenin Allah olduğunu idrak etmek Kadir Gecesi'dir. Kadir'i idraktır, Allah'ın kadrini bilmektir. Allah'ın kadrini bildiğimiz için kula da hürmet etmektir. İşte bu gece Kadir'in ne olduğunu bize anlatır. İkinci ayet-i kerime zuhur eder. Kadir'in, Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sana ne bilir, sen ne bilirdin diyor Allah. Yani ben sana öğrettim diyor. Çünkü beni sülûk ettiren, ibadete sevk eden, sabrı öğreten, Allah'ın Samet ismini idrak ettiren, ihtiyaçsızlığı öğreten Allah'a şükrettiğimiz gece bütün gücüyle Allah Gecenin son üçte birinde kalplere gelir hadisine uygun şekilde bütün ilmiyle kalbimize iner. İşte bu ilim, yani Kur'an'ı idrak ilmi kadrin hakikatidir. Kadir Gecesi'nin önemidir. Gecenin son üçte birinde Allah kalplere gelir ve bir şey isteyen yok mu benden diye sorar diyor. Buradaki geceden maksat e, tabii e, sabah namazı saatini kastediliyor birinci anlamında, maddi anlamında. Manevi anlamda gece gün, e, dünya demektir. Acı ve sıkıntılar demektir. Şimdi üç tane ay var çok önemli. Recep, Şaban, Ramazan. Allah Recep ayı benimdir, Şaban ayı Hazreti Peygamber'idir, Ramazan ayı kulumundur diyor. Demek ki en sıkıntılı bu ayların içinde en sıkıntılı, en nefsimizle mücadele etmemiz gereken ay Ramazan ayıdır. Bir kere Ramazan ayını üç ayların son üçte biri olarak düşünmek lazım. Yani Ramazan ayının her gecesinde Allah kuluyla irtibattadır. Çünkü e, belki bir e, sorunuzun üzerine hangi hadisler zuhur etti Ramazan'da diye tekrarlarsak bayramdan önce, cennetin kapılarının açıldığı, cehennem kapılarının kapandığı ay olarak Allah'ın emriyle düşünülebilir Ramazan ayı. Dolayısıyla Allah bu gecenin her gecesinde kulunu tebrik eder. Onda cennet müjdeleri vardır. Fakat son üçte birinde artık kulun sabrı en son derecede azalmıştır. Yemek yememekten mücadele gücü azalmıştır. Allah'ın istediği gibi yaşadığı için zorlanmış, e, kuvvetinde azalma olmuştur. İşte son üçte birinde, yani son on gününde e, bütün bu vücuttaki tevazu, hiçlik oluştuğu anda Allah oraya tecelli eder ve bu sefer sormaz, bütün ilmiyle orada aşikar olur. Bu ne demektir? Anne ölüyorum demeden çocuk doğuramaz. Yani en sıkıntılı anında çocuk zuhura gelir, meyve verir. İşte Ramazan'ın meyve verdiği gece Kadir Gecesi'dir. Dolayısıyla kulun ne zaman sıkıntısına razı olur ve memnun olursa, bu virüste olduğu gibi, onun meyve verdiği her an Kadir'in hakikatinin gönlüne inmesidir. Burası da çok dikkat etmek lazım. Yani Kur'an'ı acı çekmeden anlamak ve idrak etmek, satiye okumak demektir ki bir çok işe yaramaz. Anlamak, bilmek lazım.